Wiki genel bakış. <laughs> Shoegazing 80'lerin sonunda Birleşik Krallık'ta ortaya çıkan bir alternatif rock alt türü. My Bloody Valentine, Slowdive ve Ride gibi gruplar tarafından öncülüğü yapılan shoegazing 90-91 yıllarında zirve noktasına ulaşmakla birlikte 90'ların ortasına kadar popülaritesini sürdürdü ve 2010'lu yıllarda yeniden bu popülaritesini geri kazandı. He, tamam da sanki daha çok rüyanda birinin konuşmasını ya da kulakların tıkalıyken yanındakinin sesini nasıl duyuyorsan işte onu vokal yap. Üstüne de gitar efektleriyle feedback falan bir şeyler ekle. Al sana shoegaze yani, bence oldu. Shoegaze teriminin etimolojisi konusunda kesin bir fikir birliği olmasa da internette en popüler olan iki teoriyi anlatacağım. Birincisi pedallarla çalmakla ilgili. Shoegaze'de gitar birçok farklı efektle ve bu efektleri sağlayan hani genellikle tüm bir pedalboardla çalınıyor. Bu da shoegaze gitaristlerinin çok fazla pedallara aşağı yani sanki ayaklarına bakıyor gibi gözüküyorlar. Hani shoegaze ayakkabı seyri, seyrül papuç. Şimdi müziğin tekniğinden dolayı isimlendirilmesini tercih ettiğim için ilk teori bence daha mantıklı. Zaten tüm videoyu aslında sırf bu fun fact'i söylemek için yaptım ama bazıları da diyor ki bu tarzın müzisyenleri o kadar içe kapanık ki performanslarda yere bakıyorlar. Diğer enstrümanlar tipik bir rock kurulumundan farksız: davul, bas ve işte vokal. Ama bu işin tuzu biberi olması için ara sıra synthesizer, yaylılar ve bu dinamiği sağlayacak, sonik sınırları zorlayacak herhangi bir şey ekleyebilirsiniz. Şarkılarında çoktan shoegaze öğelerine yer verip büyük ölçüde de shoegaze'i etkileyen işte indie ve noise rock sanatçılarının yanında Sonic Youth, Cocteau Twins, Dinosaur Jr. vesaire vesaire de yer alıyor. Ama şimdi iki tane baskın shoegaze grubu var önce olarak bahsedeceğim. Gitarist Kevin Shields 1983 yılında My Bloody Valentine grubunu kuruyor. Ben şimdi anlatırken shoegaze'in öncüsü diyeceğim ama grubun asıl hikayesi Dublin'in erken dönem post-punk sahneleri. İlk albümleri 1988 tarihli Isn't Anything çıktıktan sonra shoegaze'in öncüleri olarak tak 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 kabul ediliyorlar. Hatta canlı dinlemeyi Allah nasip etmemiş olsa da bu uşaklar o kadar gürültülü çalıyor ki bazı üyelerde kalıcı işitme kaybı bile var. Şimdi istesem bu olayların hepsi milattan sonra yıl 1980-90 arasında oluyor deyip geçebilirim ama bu benim videom ve her şeyi rakam rakamına söyleyeceğim. Yıl 1989, tam böyle My Bloody Valentine ilgi görmeye başladığı zamanlar. İngiliz çocukluk arkadaşları Rachel Goswell ve Neil Halstead Slowdive grubunu kuruyor. Çoğu shoegaze şarkısı gibi böyle bulanık bir gitar altyapısının üstünde hüzünlü hem erkek hem de kadın vokaller var. Yine böyle rüyamsı, hülya gibi bir alem ve yavaş bir tempoda ama bu demek değil ki tüm şarkılar yavaş tempoda olacak.
Gördüğünüz gibi olmuyor da. Panchiko, Have a Nice Life, Deerhunter, Sweet Trip, The Jesus and Mary Chain, Lush, Dive, Julie vesaire vesaire. Bunlar Last FM'deki en çok bilinen ve sık dinlenen sanatçılardı. Daha fazla grup ayıklamayacağım çünkü indie rock'ta herkes her telden çalıyor. Ama geliştirici ekleme olarak Dream Pop, Slowcore ve Black Gaze gibi müzik tarzları ya da daha fazla indie rock alt grubu shoegaze ile yakından bağlantılı oluyor genellikle. Yani benzer elementleri arıyorsanız onlara da mutlaka bakabilirsiniz. Tamam, artık shoegaze hakkında benim bildiklerimi siz de biliyorsunuz. Yani video bitti.